Kaydetme işlemine başlıyorum. Evet, e, sunuma başlıyorum o zaman. E, değerli öğretmenlerim, saygıdeğer veliler, sevgili çocuklar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sunuma hoş geldiniz. E, öncelikle e, tüm milletimizin ve çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayarak başlamak istiyorum. Böyle anlamlı bir günde toplandık. E, dijital Dünyada Ben etwinning projesi kapsamında yaptığımız çalışmanın bilgi güvenliği, e, bilgi güvenliği sunumunu yapacağım.
Şuradan bak, şuna tıklayacaksın. Start video. Tamam mı?
E, öncelikli olarak projemizi yaptığımız diğer öğretmen arkadaşlarımı da tanıtmak istiyorum. Tuğba Haklı, Şehit Burhan Açıkkol Ortaokulu Isparta, Ömer Köylü, Merzifon Atatürk Bilsem Amasya, Şerife Bıyıklı, Mustafa Kemal Ortaokulu Eskişehir, Esin Taşdemir, Bedriye Bileydi İlkokulu Antalya, Devin Kumat Yeni Mahalle Gümüşdere Ortaokulu Yalova, Selen Özge Yaman, Tokyo Avrupa Konutları Ortaokulu İstanbul, Tuğba Altıntaş otuz Ağustos Ortaokulu Eskişehir, Selim Çelik, Macide Gazioğlu, Kükürtlü Ortaokulu Bursa, Zehra Şenol, Atatürk Ortaokulu Eskişehir. Şimdi e, hemen vakit kaybetmeden e, sunuma geçeceğim. Aslında e, iki tane sunumum var. E, birincisi projemizi kısaca e, anlatacağım bir e, sunum var. Paylaşabilirsem. Evet. E, Dijital Dünyada Ben e, projemiz, projemizin e, kısaca bir e, tanıtımını yapmak istiyorum. Dilerseniz başlayalım. Tarihsel olarak e, insanoğlu çağlar boyunca değişimler ve dönüşümler yaşamış, hep kendini aşmaya çalışmış ve daha iyi, daha rahat bir yaşamın özlemini çekmiştir. Hep geleceği hayal etmiş ve bunun için çalışmıştır. Özellikle iki binli yıllardan insanlar, insanoğlu hayal gücünü bile zorlayacak dijital devrimlere imza atmıştır. Bu insanoğlu bu inanılmaz gelişmenin neresinde olduğunu merak etmiş ve acaba başrolünde mi yoksa bunun içerisinde bir figüran mı olduğunu sorgulamıştır. Ee, Bir zamanlar bilim kurgu romanlarında, filmlerinde duyduğumuz, şaşırarak hayranlıkla baktığımız acaba görüntülü telefonlar ya da hepimizin evinde bilgisayar olacak mı dediğimiz şeyler şaşılacak bir hızla hayatımızın içine girmiş ve bizim yaşamımızın bir parçası haline gelmiştir.
Değişimin en temel yapı taşı olan bilişim cihazları ticaretten politikaya, eğitimden eğlenceye kadar yaşamımızın her safhasına girmişti ve böylece e, internet e, bilgi otobanı haline gelmiş. E, İnternetin e, sahibinin olmaması ve her kullanıcının onun sahibi sayılması esnekliğini oluşturan en önemli sebeplerden biri haline gelmiştir. Tabii ki internetin, yani dijital dünyanın yaşamımıza girmesi sosyal ve kültürel hayatımızda bazı değişikliklere sebep olmuştur. Özellikle iki bin onlu yıllardan sonra iletişim teknolojilerinin hızlı gelişimi farklı düşünce tarzlarının, farklı yaşam e, e, şekillerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Dünyanın her yerinde her çeşit ve kültürden insanlar birbiriyle hızlı bir şekilde iletişim kurmaya başlamışlardır. Bu iletişim e, şekillerinin bizim psikolojik ve sosyal hayatımızı farklı şekillerde, özellikle oyunlar ve interaktif sohbet odalarıyla birlikte bizim e, kültürel, e, sosyal ve psikolojik yaşamımızı e, önemli ölçüde değiştirmiştir. Dijital dünyada olmak bize birçok yenilik sunarken bazı olumsuz durumlarda da karşılaşabileceğimiz gerçeğini göstermiştir. Bu da güvenlik kavramı olarak karşımıza çıkıyor. Dünya artık çok daha küçük. Gördüğünüz gibi e, ekranda gördüğünüz sosyal e, medya uygulamaları YouTube, Facebook, Twitter gibi, Instagram gibi, WhatsApp gibi birçok e, sosyal medya uygulamaları dünyamızı küçük, daha küçük hale getirmiştir. Milyon metrekarelik bir e, yer küreden bir küçük köy haline getirmiştir. İstatistiksel olarak da yine dünyada milyarlarca insan, yani neredeyse dünya nüfusunun e, yüzde ellisi interneti kullanmaya, internet üzerinden, sosyal medya üzerinden e, aktif bir şekilde dijital dünyada var olduğunu göstermiştir. İngiliz şair Shakespeare'in de dediği gibi dünya bir tiyatro sahnesi ise insanoğlu da bu e, sahnenin içerisinde dijital platformlarda hayal edemeyeceği bir şekilde kendini bulmuştur. Tabii ki bu e, sosyal medyada, yani dijital dünyanın içerisinde var olmak e, faydaları olduğu gibi zararları da olmaktadır. Yani sonuç olarak biz bu projemizde yirmi birinci yüzyılda önem kazanan dijital dünyada güvenlik konusunu da öğrencilerin farkındalığını arttırmak, bilgi ve iletişim teknolojilerinin doğru kullanım becerilerini geliştirmeyi amaçladık. Şimdi e, ikinci esas sunumuma geçmek istiyorum. Bilgi e, güvenliği ve internet kullanımı ile ilgili sunumumuza geçmek istiyorum hemen. Bu sunumda da e, temel kavramlar, bilgi güvenliği neden önemlidir, bilgi güvenliğine yönelik tedbirler nelerdir, e-posta güvenliği, yedekleme, e, sosyal mühendislik yöntemleri, güvenli internet ve yasal sorumluluklar gibi e, kavramlara bakacağız. İlk olarak bilgi nedir? Bilgi genel olarak kişinin aldığı eğitimler veya edindiği deneyimler sonucunda elde ettiği, keşfettiği, tanımladığı, algıladığı ya da farkında olduğu becerilere verilen genel kavramdır bilgi. Yani basit bir şekilde ifade edersek günlük yaşamda öğrendiğimiz her şeye bilgi deniyor. Bu edindiğimiz bilgiler farklı ortamlarda bulunabiliyor ve biz bu elde ettiğimiz bilgileri farklı ortamlarda saklamamız gerekebiliyor. Bilgimiz basılı halde kağıtlarda, elektronik dosyalarda, veri tabanlarında, e, telefon konuşmalarında, faks mesajlarında, iletim hatlarında, mobil uygulamalarda kişilerin akıllarında bulunuyor. Şimdi biz bu bilgileri e, korumak isterken bilgi güvenliği kavramı ortaya çıkıyor. Bilgi güvenliği kavramı e, bilginin kaybolmasını, zarara uğramasını, yok olmasını ya da yetkisiz kişilerin, kötü niyetli kişilerin eline geçmesini engellemek amacıyla kurulmuştur. Ve üç aşamadan oluşuyor. Gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik. Ee, gizlilik bize ait bilgilerin, mahrem bilgilerimizin başka kişiler tarafından ele geçirilmemesi, öğrenilmemesi. Erişilebilirlik de yine e, istemediğimiz kişilerin, e, yetkisiz kişilerin bize ait bilgilere ulaşamaması. Bütünlük de yine bize ait bilgilerin bütünlüğünün e, bozulmaması, e, içeriğinin değiştirilmemesi, yetkili kişiler tarafından zarara uğratılmaması anlamına geliyor. Bilgi güvenliği neden önemlidir? Ona bakalım isterseniz. Biraz hızlı gidiyorum yetiştirebilmek amacıyla.
Ee, bilgi güvenliği neden önemlidir? Ee, kurumsal imajlar sarsılabilir, özellikle şirketler içerisinde. Ee, bir şirket bu, bu tür e, bilgi güvenliği açığı oluştuğu zaman insanlar alışveriş siteleri ya da bankalarda bu tür durumla karşılaştığında o tür kurumlarda ciddi bir imaj sar, e, sarsıntısına yol açabiliyor. İş sürekliliği aksayabiliyor. Yani farklı kurumlarda çalışan insanlar e, bu tür dijital platformlarda eğer e, saldırılar olursa bütün işler aksayabiliyor. Para ve, da, e, para ve değer kayıpları oluşabilir. Bu tür saldırıların zaten genel amaçlarından biri karşı tarafa, kişilere ya da kurumlara para ve değer kaybı oluş, e, oluşturmaktır. Bu tür saldırıların, yani bilgi güvenliğinin en önemli e, hedeflerinden biri de para ve değer kaybını engellemektir. Yasal yaptırımlarla karşılaşılabiliyor. Yani örneğin evimizdeki Wi-Fi şifresi farklı kişiler tarafından ele geçirilirse ve orada suç unsuru olursa kişiler yasal sorumlulukla karşılaşabiliyor. Elektronik ortamda e, bilgi güvenliği ile ilgili yine en önemli sıkıntı sizin adınıza işlem yapıldığında kişiler zor durumda kalabiliyor. O yüzden bilgi güvenliği çok önemli oluyor. E, bazı şirketler içerisinde, firmalar içerisinde hassas bilgilere ulaşılabiliyor. Yani şirketler kendilerine ait, başkalarının öğrenmesini istemediği bilgiler olabilir. Mesela dizi senaryoları gibi önemli bilgiler çalındığında yine bu da kurumlara ya da şirketlere önemli zararlar oluşturabiliyor. Tabii ki bu tür güvenlik, bilgi güvenliği kavramının en önemli engelleyicisi, yani bizi bu tür saldırılardan koruyabilecek en önemli şey kullanıcının bilincinin olması lazım. Bilinçli bir kullanıcı bu tür saldırılardan her zaman kendini koruyabilir. Neden en önemli parçasıdır? Oluşan güvenlik açıklarının büyük kısmı kullanıcı hatasından kaynaklanmaktadır. Yani saldırganlar, yani hacker dediğimiz kişiler çoğunlukla kullanıcı hatalarını kullanarak bu tür saldırıları gerçekleştirir. Hem kişiler için hem de kurumlar içerisinde bu geçerliliğini koruyor. Nasıl ki e, günlük yaşamımızda e, işlerimizi yaparken güvenlik önlemleri alıyor isek, dijital platformları, interneti kullandığımız zaman da güvenlik tedbirlerine uymamız gerekiyor değerli dinleyenler.
Ve tabii ki şunu da belirtmek gerekir. Ee, sadece bizler değil, bir aile içerisinde ya da yaş-, e, birlikte olduğumuz kurum içerisinde tek bir kişinin değil, o kurumdaki, o ailedeki herkesin bilgi güvenliğini sağlamak herkesin sorumluluğundadır. Sadece tek bir kişinin değil. Ee, güvenlik kavramı ile devam ediyorum. Güvenlik, kişisel güvenliğimizi e, oluştururken ekranda, fotoğraflarda da gördüğünüz gibi sadece e, yani olması görüntü olarak değil, gerçekten bilgi güvenliğini almamız gerekiyor. Neden olduğunu şimdi sonraki slaytlarda tekrar anlatacağım. Bizim bilişim cihazlarımıza, özellikle kişisel kullanıcıların da bilişim cihazlarına yönelik tehditlere bakmak, e, bakalım isterseniz. Bunlar e, virüsler, solucanlar, reklam yazılımları, casus yazılımlar ve Truva atları gibi çeşitli farklı kötü amaçlı yazılımlar var. Virüsler zaten e, birçok kişinin aşina olduğu kötü amaçlı yazılımlardır. E, genellikle bilgisayarlarımıza, telefon, tabletlerimize iznimiz olmadan e, bulaşarak dosya programlarımıza zarar verir, bilgilerimizi bozabilir, e, bilişim cihazlarımızın yavaş çalışmasına sebep olabiliyor. Worm yani solucanlar e, biraz daha can sıkıcı virüslere göre, çünkü hızlı bir şekilde kendini çoğaltarak e, kendini çoğaltarak bilgisayarlarımızın, telefon, tabletlerimizin aşırı şekilde yavaşlamasına neden olan e, zararlı yazılım türlerinden biridir. Reklam yazılımı e, yine oldukça can sıkıcı olan, bizim bilişim cihazlarımızı nitelikli olarak kaliteli bir şekilde kullanmamızı engelleyen kötü amaçlı yazılımlardan biridir. Genellikle şirketler kendilerine ait bilgileri toplamak amacıyla kullandığı kötü amaçlı yazılımlardır. E, Truva atı e, mitolojideki efsanelerden ismini almıştır. Trojanlar faydalı gibi görünen ama e, arka planda bilişim cihazlarımıza, bilgisayar tabletlerimize zarar veren kötü amaçlı yazılımlardır. Özellikle e-postalarımıza e, bulaşarak verilerimizi bozabiliyor, e, dosyalarımıza zarar verebiliyor, kişisel bilgilerimizi çalabiliyor. Bu tür Truva atı programları oldu. Bu yüzden oldukça dikkat etmemiz gereken e, kötü amaçlı yazılımlardan biridir.
Ve en tehlikelilerinden biri yine casus yazılım. Bunlar özellikle bilişim cihazlarımıza bulaştığı zaman karşı taraftakiler bizim e, bilgisayarda, bilişim cihazlarımızda neyi kullanıyorsak klavyeden bastığımız her tuşu karşı taraftan görmesini sağlıyorlar. Özellikle alışveriş yaptığımız zaman ya da banka işlemlerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman kişisel bilgilerimizi çalabilirler. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken kötü amaçlı yazılımlardan bir tanesidir değerli dinleyenler. Şimdi e, bu tür saldırılardan korunma yolları nelerdir onlara bakalım. İlk olarak işletim sistemimiz, telefon, tablet ya da bilgisayar fark etmez. E, işletim sistemimiz kesinlikle güncel olması gerekiyor. E, ödül, hediye gibi e, gelen mesajlara, reklamlara kesinlikle aldanmamamız gerekiyor. Güvenmediğimiz e, kişilerin bilgisayarlarına ya da telefon tabletlerine e, kesinlikle U S B belleklerimizi ya da hafıza kartlarımızı takmamamız gerekiyor. Ve e, bilişim cihazlarımıza kesinlikle güncel olacak antivirüs programlarını yüklememiz gerekiyor. İkinci e, ve en önemli, bizi koruyacak en önemli şeylerden biri de parola güvenliğidir. E, parola güvenliği bizi diğer et, e, saldırılardan, diğer kişilerden koruyabilecek en önemli güvenlik önlemidir. Neden önemlidir? E, biz gerekli e, şifre parolasını oluşturabilirsek, güçlü bir şifre parolası oluşturabilirsek bu tür saldırılardan e, ciddi şekilde korunabileceğimizi uzmanlar tarafından da e, belirtilmiştir. Ee, ekranlarda görmüş gördüğünüz gibi özellikle çalıştığımız iş yerlerinde e, parola güvenliği oluşturursak, e, oluşturduğumuz zaman şifrelerimizi böyle pozitiflerde ya da masalarımızda, duvarlarımızda kesinlikle yazmamamız gerekiyor. Eğer e, kullandığımız e, şirketlerde kullandığımız parolalar varsa, eğitim, sağlık, ulaşım ya da farklı kurumlarda kullandığımız şifreler varsa bunu kendi kişisel şifrelerimizle aynı olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani e, Google, Facebook gibi, işte Twitter gibi sosyal medya hesaplarımızla kişisel e, hesaplarımızla kurumsal şifrelerimiz kesinlikle aynı olmaması gerekir.
İsimlerimizi, doğum günümüzü, ardışık sayıları e, kesinlikle kullanmamalıyız. bir, iki, üç, dört, beş gibi artık çok yaygın, haberlerde bile görüyoruz. Ya da tam tersi altı, beş, dört, üç, iki, bir gibi e, isim soy ismi ya da isim doğum tarihi gibi şifreleri kesinlikle kullanmamalıyız. Güçlü parola kullanmalıyız. Güçlü parolada e, nasıl olmalı? En az sekiz karakter olmalı. E, harflerin yanı sıra e, rakam ve mümkünse özel karakterlerden en az bir tanesini kullanmamız gerekiyor. Büyük ve küçük harfleri de bir arada kullanırsak bu da bizi e, oluşturacağımız e, şifremizi oldukça güçlü hale getirecektir. E, şifrelerimizin isminin tamamının olmaması gerekiyor. Örneğin benim kendi Ömer Koç adında bir şifre oluşturursam bunu saldırganlar, hackerların tahmin etmesi çok zor değil. Yani beş dakikada, on dakikada bu şifreleri bulabilirler. O yüzden kesinlikle e, isim ve soy isim kullanmamamız gerekiyor. Bankalarda e, ya da alışveriş sitelerinde kullandığımız şifreleri belli peri- periyotlara göre üç ayda, altı ayda bir değiştirmemiz ve son kullandığım şifreyi kullanmamamız çok önemlidir. Şimdi e, mesela örnek üzerinden gidersek, örneğin altı karakterli bir şifre oluşturduğumuz zaman, sadece küçük harflerle altı karakterli bir şifre oluşturduğumuz zaman on dakikada bilgisayar korsanları bu şifreyi kırabiliyorlar. Küçük ve büyük harf yaparsak on saat, küçük harf, büyük harf, rakam ve sembolleri kullanırsak on sekiz günde şifrelerimizi kırabiliyorlar. sekiz karakteri kullandığımızda küçük harf kullan, küçük harflerle, sadece küçük harflerle oluşturduğumuz şifreler dört gün, küçük ve büyük harfler üç yıl, küçük harf, büyük harf, rakam ve sembolleri kullandığımızda dört yüz altmış üç yılda şifrelerimiz kırılabiliyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. sekiz karakterli küçük harf, büyük harfe uyarak bir şifre oluşturduğumuzda kötü amaçlı kişiler kesinlikle bizim şifrelerimizi kıramaz. Çünkü bu tür kişiler genellikle kısa sürede şifresini çalabilecekleri kişilere yönelirler. Yani siz güçlü bir parola güvenliği oluşturursanız kesinlikle bu tür saldırılardan korunmuş olursunuz. Şimdi şifre dışında karşılaştığımız bir ön, diğer sıkıntı da sosyal mühendisliktir. E, sosyal mühendislik kavramlarını da hemen anlatmak istiyorum. E, Omuz sörfü, çöp karıştırma, truva atı, rol yapma, tersine sosyal mühendislik ve oltalama yöntemleri var. Omuz sörfü e, özellikle kafe, havalimanı, metro, otel gibi yerlerde şifrelerimizi girdiğimiz zaman bizi kimsenin izlemediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Çöplere e, işte kişisel bilgilerimizi, kargolarımdan gelen e, telefon numaralarımızın olduğu, notlarımızın olduğu, T C kimlik numaramızın olduğu şeyleri çöplere atarken dikkat etmemiz gerekiyor. Zararsız gibi görünen kişiler, uygulamalar olabilir. Bu tür kişilere karşı kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, özellikle bankalar aradığını, polis ya da savcı olduğunu belirtip e, bizden farklı şekillerde para ya da kişisel bilgilerimizi talep eden kişilere karşı kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. E, web sitelerine girdiğimiz zaman, sürekli kullandığımız web sitelerine girdiğimizde e, adres çubuklarına e, dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada bir farklı kelimeye tıklayarak bizi farklı yerlere yönlendirip mail adreslerimizi, şifrelerimizi çalabilirler. O yüzden sürekli kullandığımız web sitelerinin isimlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Tersine sosyal mühendislik var. Bu da e, kendisinin kötü durumda olduğunu belirtip sizden e, farklı şekillerde isteklerde bulunan kişiler olabilir. Para ya da işte e, kredi kartı bilgilerinizi talep edip zor durumda kaldığını söyleyen kişiler olabilir. E, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yine haberlerde de sıkça karşılaştığımız S M S ya da ödül, ödül kazandığınızı e, söyleyip bizden para talep eden kişiler olabilir e-posta yoluyla. Bunlara da kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü başvurmadığımız, e, katılmadığımız bir yarışmayı kazanamayız. O yüzden bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi benzer şekilde telefonlarımıza ya da maillerimize şu kadar ödül kazandınız, tablet kazandınız diye mesajlar gelebiliyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bu tür saldırılarda sıra dışı taleplerde bulunulur. Geri arama numarası verilmez, yetkili olduğunu söyler. Karşısındaki kişilere sürekli aciliyetine vurgu yapılır. Ee, soru sorulduğunda rahatsız olunur. Ee, sürekli kişilere iltifat ederler. O yüzden bir kişinin e, kötü amaçlı bir kişi, e, bir e, dolandırıcı olduğunu anlamak için bu tür şeylere dikkat ettiğinizde zaten kendisini ele verdiğini göreceğiz değerli dinleyenler. Ee, bu tür saldırılar genelde e-postalar üzerinden ya da S M S üzerinden geliyor. O yüzden e-posta güvenliğini dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, süremiz çok az kaldı. Son olarak da şunu da söyleyelim. Ee, bilgilerimizi kaybolma ve silmeye karşı e, bulut depolama ya da farklı U S B'lere, D V D benzeri araçlara yedeklememizde yine bizim bilgilerimizin korunmasına katkı sağlar. Bilgi güvenliği kavramı, bilgi güvenliği kavramı sadece bir kişinin değil, tüm herkesin sorumluluğu olduğunu söyleyerek e, sunumumu bitirin, bitiriyorum değerli dinleyenler. Biraz hızlı bir şekilde ilerledim. Çok fazla vaktinizi almamak adına e, süremiz de kısıtlıydı. E, sorusu olan var mı? Ya da öğretmen arkadaşlarımızdan eklemek isteyen var mı? Yok herhalde. Peki, umarım e, faydalı bir sunum olmuştur. Biraz hızlı geçti. Ben katılımınızdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz Ömer Hocam.
Teşekkürler Ömer Hocam. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.
Katılan velilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler Ömer Hocam.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler Ömer
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Hocam ve e, velilerimiz çocuklara teşekkürler.
İyi akşamlar herkese. Çok sağ olun.